Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Muharrem ayının fazileti hakkında hadisler bölümünü okuyoruz. 4573. hadisteyiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Ramazan ayından sonra en faziletli oruç ayı Şehrullah olan Muharrem ayıdır. Farz namazdan sonra en eftal namaz da gece namazıdır. Tekrarlayalım, aklımıza kalsın. Ramazan ayından sonra en faziletli oruç Şehrullah olan Muharrem ayıdır. Biz zaten bu ayda hani bir oruç var ki onu aksatmayacağız. O da ne? 9-10 veya 10-11. Bunu 9-10-11 diye tutanlar da var. Ben şahsen 9-10-11 olarak tutmuyorum. Özellikle tutmuyorum 3 gün. Yani kendi tercihim olarak. 2 gün tutuyorum. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadiste şöyle bir şey var. Resulullah Aleyhisselam Muharrem ayında 10. günde oruç tutuyor. Ama diyor ki buna bir gün ekleyelim. Yani 9-10 veya 10-11. Şimdi bakıyorum ben 9, 10, 11 tutanlar var. Hani günah olmaz, zarar olmaz ama hadiste diyor ki bir gün ekleyelim. O yüzden ben de 2 gün eklememek için, hadise birebir uymak için 9-10 veya 10-11 tutuyorum. Biz zaman bunu tuttuğumuz zaman, Muharrem orucunu tuttuğumuz zaman elhamdülillah bu fırsatı yakalamış oluyoruz. Farz namazdan sonra da en eftal namaz gece namazıdır, teheccüd namazıdır. Bunu da zaten bilmeyen Müslüman yoktur. Ne yapacağız? Bunlara uymaya dikkat edeceğiz. 4574. hadis. Ali radıyallahu anh'ın anlattığına göre bir adam ona sorar. Ramazan'dan sonra hangi ayda oruç tutmamı tavsiye edersiniz? Ali radıyallahu anh şu cevap verir. Ben bu soruyu Resulullah aleyhisselatü vesselam soran kimseye rastlamamıştım. Nihayet bir adam sordu. O zaman ben de yanlarındaydım. Dedi ki, ey Allah'ın Resulü, Ramazan'dan sonra hangi ayda oruç tutmamı tavsiye edersiniz? Şu cevabı lütfettiler. Ramazan dışında da oruç tutmak istersen Muharrem ayında tut. Çünkü o Şehrullah, Allah'ın ayıdır. O ayda bir gün vardır ki Allah onda bir kavmin günahlarını affetti, bir başka kavmin günahlarını affedecek.
Burada Allah'ın günahlarını affettiği kavim Musa Aleyhisselam'ın kavmidir. Beni İsrail'in Firavun'dan kurtarılışı ve Firavun'un denizde boğulması da o gündür. O yüzden biz ne yapacağız? Hiç aksatmayacağız. Muharrem'in 10'unda oruç tutmamız gerektiğini bileceğiz. Buna bir gün ilave edeceğiz. 9-10 veya 10-11'de muhakkak oruç tutacağız. Velhamdülillah.